Merhaba arkadaşlar. Şimdi simit yapacağız. Ayşe teyzemle simit yapacağız.
Malzemelerimizi söyleyelim. Merhaba hanımlar. Bugün sizlere kandil simidi yapacağım. Bunun için iki yüz elli gram tereyağını erittim. Bir çay bardağı sıvı yağımız var, onu koydum. Bir çay bardağı yoğurdumuz var. Bugün Uras'la beraber simit yapacağız ve Uras'ın doğum gününü kutlayacağız. Sonra bir tane yumurtamız var. Uras'la beraber. O. Tamam.
Döktük çocuklar.
Döktük. Şimdi bunu karıştıracağız.
Tamam. Çocuklar. Ben karıştırırım.
Beraber.
Çocuklar. Beraber yapıyoruz. Çocuklar beraber yapıyoruz. Ayşe teyzemle. Tamam. Tamam, bu kadar yeterli. Ayşe teyze bu kadar yeterli.
Tamam. Şimdi bunun içerisine tuz.
Tuz koyuyoruz çocuklar. Duman koyalım.
İkimiz, ikimiz.
Bitireceğim. Dur bak bitireceğim.
Tamam. Tamam.
Tamam.
Tamam.
Şimdi tekrar koy.
Birazcık yavaşça karıştır.
Çocuklar karıştırıyor.
Şimdi su, unumuzu koyup karıştıracağız.
Şimdi unumuzu koyuyoruz.
Yavaş yavaş karıştır. Şöyle beraber karıştıralım. Dur.
Dur ben karıştırırım.
Aferin Uras'a. Tamam, şimdi ben alabilir miyim? Teşekkür ederim.
Şimdi ben yukarıyım. Ben yukarıyım. Dur bak seni görsünler.
Beni görüyorlar zaten, gel sen. Teyzeleri mutlaka bu tarifi deneyin.
Çocuklar bu topa bu tane deneyin.
Biraz daha un ilavesi yapıyoruz.
Böyle. Hop hop.
Ama yavaş Uras'cığım.
Zaten ben öyle ekleyemiyorum.
Tamam, ben alabilir miyim artık? Katılaştı bu. Yumuşak bir hamur olacak. Elimize yapışmayan bir hamur yapacağız arkadaşlar.
Yorduk.
Ele yapışmayan bir hamur oldu. Şimdi buna küçük halkalar yapıp halka şekli vereceğiz küçük küçük. Şöyle şöyle rulo şeklinde bir uzatalım.
Evet. Tamam. Şimdi çocuklar. Bak. Bir tereyağımız var. Dur göstereceğim çocuklar.
Hayır, onu geçtik artık.
Bak. Çocuklar. İşte. Çöp var.
Şöyle şöyle simit şekli verip üzerine yumurta sarısı süreceğiz.
Evet.
Tepsimize diziyoruz.
Evet arkadaşlar, simitlerimiz pişmiş. Şimdi yiyeceğiz. İkimizin de ellerine sağlık. Ve sizi de ellerine sağlık.
Hoşça kal. Hoşça kal.
Hoşça kalın.